Giderken. Merhaba. MEBUŞ'UN Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında domates yapacağız. Çok güzel, lezzetli, kahvaltılarda bilhassa vazgeçemeyeceğimiz bir lezzet. Daha önce defalarca yaptık fakat sizlerle paylaşmamıştım. Tepsimizi hafifçe yağlıyoruz. Domateslerini ben birer atıştırmalık yapıyorum. Siz bütün dilim yapabilirsiniz. Bu arzuya, isteğe bağlı. Birer dilim yapmak isterseniz onu da göstereyim. Domatesleriniz küçüktür. Birer dilim yeterli olacaktır örneğin. Ben size onu da göstereyim. Büyük olanları böyle yapmak daha ideal oluyor. Mesela domatesler küçükse, örneğin bunun yarısı kadarsa böyle. Böyle yapmak yeterli. Benim domateslerim büyük olduğu için yerken bölmektense yemeden önce bölünmüş olarak pişirmeyi tercih ettim. Böyle daha ideal oldu. Bunları sıkı bir şekilde şöyle yerleştiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde tepsiye yerleştiriyoruz. Altını çok hafif yağladık. Bu arada fırınımızı da 200 dereceye ayarladık ve şu anda 180'e indirdik. 180 derecede 3-3,5 saatte oluşuyor. Tuzluyorum. Normal yeme tadında bir tuz ekleniyor. Çok tuzlu sevenler arttırabilir ama böyle kıvamda oluyor. Biraz şeker, biraz karabiber değirmenden çekiyorum. Böyle kullanıyorum ben.
Biraz kekik serpiyorum. Biraz nane. İsteğe bağlı baharatlarınızı farklı sevdiğiniz lezzetleri koyabilirsiniz. Örneğin pul biber koyabilirsiniz. Bunu böylece fırına veriyorum. Evet sayın izleyiciler, 3-3,5 saatte domateslerimiz bu kıvamda oldu. Şimdi kavanozu dolduruyorum. Böyle çok alıyor, yani boşluk kalmıyor. Ben bazen büyük kavanoza yapıyordum fakat bunlar bana daha ideal geldi. Büyüğü de yapıyorum. Kalabalık olduğumuz zaman onu açıyorum. Küçük kavanozlara da yapıyorum. Buradan da koyabiliriz. Çok yemesi lezzetli, güzel bir domates.
Şeker gibi oluyor, çok güzel oluyor.
Bunu ancak yaparsanız bir daha asla vazgeçemezsiniz. İnanın gerçekten çok nefis bir tat oluyor.
Biz de bir kere denemelik yaptık ve anneannem ondan sonra sürekli yaptı ve hepimiz çok fazla sevdik. Çok güzel bir şey. Denemenizi öneririm.
Evet, gördüğünüz gibi şu an iki kavanozumuz oldu. Üçüncüyü de anneannem dolduruyor.
Benim fırınım küçük olduğu için az olabiliyor. 2 tepsi sığıyor. Fakat büyük fırını olanlar daha ideal olabilir.
Sığmayacak galiba anneanne.
Sığacak.
Öyle mi?
Hı hı.
Aa.
Hafifçe bastırıyorum. Çok değil, ezilmesinler.
Evet. Bu şekilde.
Şimdi üzerlerine zeytinyağı gezdiriyorum. Ve kapaklarını kapatıyorum. Sıcak olduğu için bir havlu yardımıyla 3 defa sola çevirdikten sonra tam oturduğundan emin olup kapakları sıkıştırıyorum ve ters çeviriyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli, güzel bir domates. Kahvaltılarda vazgeçemeyeceğiniz bir domates oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.